Benim Osman Gazi Köprüsü'nden iki yüze geçmek gibi bir niyetim var. Lan uçak düşüyor, uçak. Bir makas atar mı? Hadi bakayım. Bir makas daha gelir mi? Hadi bakayım. Hepinize selamlar arkadaşlar. E T S iki'de bir otuz sekiz sürümünde on altı Türkiye map'inde bla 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 devam ediyor. Tofaş Doğan S L X ile beraber arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlerleyim. Bugün Tofaş'ı modifiye ediyoruz. Sonra on dakikada kaç makas atar serimizi İstanbul'dan Yalova'ya doğru yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle modifiyesine başlayalım yavaştan. Aracın bir basık hali var, bir de yüksek hali var. İnşallah basık hali bize sürtmez, yere vurdurmaz, yoksa sıkıntı çıkacak yolda. Şöyle özel bir renk ayarlayalım bu arabaya. Bu arabaya ne yapsak ne yapsak. Bu arabaya böyle bir kırmızı kırmızı gider ya. Oo, yanar dönerli yapalım mı? Tam böyle eniştemlik olsun. Yanar dönerli bir Tofaş. Hadi yapıyorum. Enişte izliyor mu videoyu? Bak bak bak. Bordo mavi yapayım dur. Bak bak bordo. Bununla mavi yapıyoruz. Öf, en, tam eniştemlik oldu. Bordo mavi bir Tofaş'ımız var şu anda arkadaşlar. Muazzam. Bay Yeşilbağ. İzle bunu Bay Yeşilbağ. Bordo mavi. Kaçırmasın. Ben olsam kaçırmam yani. Sonra buradan jantlara bakalım. Abi şimdi Tofaş deyince C M S jant bence bak. Hani şunlar da hani andırıyor tamam Tofaş jantları da. Benim aklıma en çok bu geliyor. Tofaş'ta en çok eşleşen jant gözümde bu abi S L X'e. Sonra şuraya bakalım, buraya neler oluyor. Çıtalı bir tane ızgaralık takalım. Ondan sonra bu ne? Farlar okey. Sonra buraya boş bir şey taktık. Bunu da salla gitsin. Ön eki de ekledik abi. Çok güzel. Modifiyelerimiz de var. Arka jantı da hemen C M S yapıyoruz. Sonra arkaya bir E otuz spoiler'ı takıyoruz. Öf, Tofaş yazı. Bu tarafa Doğan S L X iki nokta sıfır yazısı. Sonra buraya Scania logosu koyuyoruz tabii ki, değil mi? Saçmalamayın arkadaşlar, tabii ki de T logosu koyuyoruz buraya. Renkli tampon, stop çıtalı, egzozu büyütemiyoruz. Varex falan takılmıyor. Tamam, aracı hallettik arkadaşlar. Aracın modifiyesi bu şekilde. İçeride bakalım nelerimiz var. Twitter bu ne? Onun ne olduğunu bilmiyorum. Sigara kardeşim, bir sigara kullanmıyoruz. Sigarayı kaldıralım. Sonra buraya arabanın rengiyle uyumlu olarak mavi neonlu gider, kırmızı mı diyeceğim. Koltuklar mavi olduğu için mavi kalsın. Pioneer mi? Pioneer İndaş çok büyük duruyor, kaba duruyor. Teybimiz kalsın. Pininfarina, Pininfarina ne olduğunu bilmiyorum, onu da koy. Kokuyu da koy. Arabanın içinde koku güzel olur. iPhone. Ben Samsung kullanıyorum ama iPhone da koy. Oo. Evet, Doğan Kartal kullanım kitabı. Bu da çok lazım gerçekten. Aa, şeye bak lan ışığa. <laughs> Turuncu.
Evet, daha da eklenecek bir şey kalmadı herhalde. Bu neydi? Işıklarımızı da aydınlatmamızı tamamdır. Aracın içindeki bütün eklentileri de yaptık. Yanar dönerli Doğan'ımız hazır. Aracı çalıştıralım. Ön ve tepeyi aydınlatalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi muazzam bir Doğan var karşınızda şu anda. Abi bayağı iyi. Farları da yakalım, şöyle göstereyim hemen sizlere. Uzunlar bu şekilde. Yani bence on numara olmuş araç. Şimdi gazlayalım çıkıp biraz yanar dönerli aracımızla. Basık ya, inşallah altı vurmaz. Bu arada trafik onda arkadaşlar, yani bilmiyorum artık ne yapacağız. Doğan'la ne kadar makas atacağız. Aga bana yol versene, bana yol ver. Altı sürtmeye bak. Hızlandı lan, manyağa bak. Sizi döverim ha. Psikopatlar ya. Çıkın lan. Korna çalışmıyor. Cam, cam da çalışmıyor abi. Camlar niye çalışmıyor ki? Haydi kornayı anladım. Camlar niye çalışmıyor? Aynanın duruşa bakar mısın? Ayna yukarı doğru duruyor bu arada. Değişik. Oğlum bekleyin, ben bu arabayla bir makaslar atarım size var ya, Yalova'ya gidene kadar. İçimiz dışımız makas olur mu acaba? Güzel olur aslında olursa. Sese bak, ses güzel. Sesi sevdim. Tam bir Tofaş sesi abi. Tam bir Tofaş sesi. Ses çok iyi. Tok bir ses var. Navigasyon da altta yazmıyor muydu ya? Yukarı, o güncellemeden sonra yukarı almışlar herhalde. on dakikada Tofaş Doğan kaç makas atar arkadaşlar? Evet, ilk makas geliyor. Sürterek geldi ilk makas. Bir oldu. Evet arkadaşlar. Paralı yol başlangıcından yüz altmışla geçtik. Babam gerçek hayatta oradan seksenle geç diyor. Ceza keserler diyor. Eniştem de diyor ki yo diyor, ben hep yüz yirmi yüz kırkla geçiyorum diyor. Bir şey olmadı diyor. Şimdi hangisini dinlemeliyim? Babamı mı dinlemeliyim, eniştemi mi dinlemeliyim? Bence eniştemi dinlemeliyim. Bir makas atar mı? Hadi bakayım. Bir makas daha gelir mi? Hadi bakayım. Tofaş Kartal, şey Doğan S L X. Her neyse hepsini saydım. Hop. Gişelere bile makas atıyoruz arkadaşlar. Biz de böyle. Biz de böyle gişelere bile makas atarız biz. Şu taraf ne bu? Bu, bu ne? Mall of İstanbul değil mi? Çık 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 çık, buradan çıkacağız. Oyun. Kasma oyun. Kasma. Beni sinirlendirme, kasma. Aferin. Böyle kasmadan oynayacaksın. Virajı aldık mı? Aldık virajı daha. Evet, on altı Türkiye map'ine doğru giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şu andan itibaren on altı Türkiye map'ine doğru giriş yapıyoruz. Oy, bir makas daha attık arkadaşlar, efsane. Ya bu on altı Türkiye map bir şey diyeyim mi? Harbiden güzel yapılmış. Hani tüm yollar aynı değil böyle, harbiden şehirleri adam akıllı yapmışlar. Güzel duruyor bayağı yollar, kaliteli yollar. Lan sürttük be, neyse. Neyse, her videoda bir kaza olmazsa olmazımız zaten arkadaşlar. Türkiye yollarında on dakikada kaç... Oo, Lamborghini'yi çevirmişler yine burada. Lan o Lamborghini'ler yok mu, o Lamborghini'ler? O Lamborghini'ler yok mu? Hayır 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Kimse görmedi. Evet, efsane sürüyorum abi, var ya ben harbi diyorum bak, makaslar çok keyifli görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Çok gö-, çok iyiyim görmüş olduğunuz gibi. Kesinlikle kaza yapmadan ilerliyorum. Sıfır kaza. Profesyonel şoförlük. Profesyonel şoförlüğü bana Oğuzhan öğretti. Oğuzhan, o yüzden böyle bunlar oluyor. Yoksa eniştem öğretseydi sadece makas atardım. Değil mi Oğuzhan'cığım? Patron. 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 Ben buradan var ya aradan bir geçerim. Üf, bak bak slalom yapıyorum arabalara. Bak bak slalom. Slalom. Burası Osman Gazi Köprüsü mü? Yok, Osman Gazi Köprüsü bu değil, bu değil, bu değil. Yanlış köprü. Bir de Osman Gazi Köprüsü var. Benim onu bulmam lazım arkadaşlar. Abi çok iyi durmuyor mu? Bas lan bas. Yalnız çok iyi durmuyor mu? Üf. Altı vurdu lan. Nazara getirdik arabayı, gördünüz mü? Tüh. Neyse, sağlık olsun. La bura Osman Gazi mi? Ben onu çözemedim ya. Osman Gazi'nin tepesi böyle değil ki. Böyle değil abi buranın tepesi. Bu ne köprüsü? Ama yani o andırıyor Osman Gazi'yi de. Ne bileyim, çözemedim şu anda. Benim Osman Gazi Köprüsü'nden iki yüze geçmek gibi bir niyetim var. Lan uçak düşüyor, uçak! Uçak düştü! Lan ne yapıyor, uçağa bakın. Aa! Aa bir dakika, dur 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 dur. Sağda dur, sağda dur. Sağda dur, uçak düşüyor. Nerede o uçak? Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Gördünüz mü? Giden uçağı. Manyağa bak. Ben burada var ya düşüyor sandım lan. Ana. Deli. Vallahi deli. Uçak düşüyordu. E T S G'de bir şok, şok, şok. Global lojistik. Yani benim lojistik arkadaşlar. Ben de C S'de globalim ya. Bir makas gelir mi? Zıbap. Oy. Arkadaşlar uçak düşüyordu. Çok korktum. Çok korktum. Altıncı vitesi yok mu bu arabanın? Niye motoru durdurayım lan? Yolun ortasında motoru durdurmak için bir şeyler yazdım. Manyak mısın? Manyak mısın be? Niye motoru durdurayım be? Bir makas daha. Abi bu videoyu izlemiyorlar, izlemiyorlar. Sonra diyorlar ki ooo videoda makas yok diyorlar. Oo, videonun başında zaten makas olmuyor. Videonun sonunda makas oluyor. Gelin sonları izleyin, sonları. Sonlarda bir trafik artıyor. Gerçi bu videoda artmadı galiba ama olsun. Berlin rotasında artıyordu işte. Berlin rotasında videonun ortalarından sonra bir artıyordu trafik. Üf. Full makas.
Ama niyeyse bir şanssızlık olmuştu. O Passat Arteon videolarında atamadım makas ya. O videolarda bir sıkıntı oldu. Arabanın altı vuruyor abi. Niye bastım ben bunu bu kadar? Ah kafama, ah kafama. Kafama yazık. Yazık kafama. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Tofaş Doğan S L X bu şekildeydi. Çok da makas olmadı bu videoda da. Gelirken biraz attığımızı düşünüyorum. Modifiye kısmını da göstermek istedim. Bence güzel eklentileri var arabanın. Ee, jant seçenekleri. Ondan sonra tamponda bir iki seçenek. Ön ek, lip olsun. Sonra başka ne eki vardı bu arabanın? İç aydınlatma şeyi vardı. Piyoner teyip kısmı vardı falan filan. Yalova'ya giriş yaptık arkadaşlar. Videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Yani kısacası ben beğendim vallahi. Sizi bilmem yani. Benim düşüncem modun güzel olduğu yönünde. İndirip Tofaş'ta siz de gazlayabilirsiniz. Dörtleri ne ara yaktım oğlum ben? Dörtlüler ne ara yanıyor? Aa, hata, mod hatası, mod hatası, mod hatası. Mod hatası. Za, buldum, bunda da buldum. Sol sinyal verdim lan ben, bak. Bak sol sinyal yanıyor ama sağdaki de yanıyor bununla beraber. Hatta içeriden göstereyim hemen. Sadece sol sinyal yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Çok enteresandır ki dörtlüler yanıyor. Oo, Mantrak servise geldik. Sağımızda da cami var maşallah, güzelmiş ha. Sevdim camiyi. Aracı burada bırakalım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Korktun değil mi dayı? Ha? Gireceğim diye korktun değil mi? Yüzünden belli. Vurur yüzü ifadesi. Korktun değil mi bir tanesi? Hadi. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı modlarda, farklı yollarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.